Gelsin, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum canım benim, yemek yapıyorum ama arabaşı yapıyorum.
Evet, bu soğuk, çok soğuk.
Şimdi işten geldim.
Ha, bu ne ceket?
<laughs> Ceketi meketi çıkarmadım yani.
Bu ne kıyı?
Hemen şey işime koyuldum yapayım diye.
Hmm.
Şimdi suyu böldüm biraz.
Kattın sıcak suda mı?
Şimdi bunun içine tencereye suyu koydum.
Hı hı.
Su kaynadı. Tuz attım içine. İkiye böldüm suyu. Şimdi de içine böyle un koydum, eledim. Böyle şimdi bunu hamurunu yapacağız.
Hamurunu pişiriyorsun.
Arabaşının hamurunu yap. Buraya da tavuğunu koydum. Sabahleyin Nazilli'de eve gittim ya.
Evet.
Oradan tavuk çıkardım. Yağlı tavuklardan böyle. Arabaşı edelim dedim bugün. Hem yemeğim yoğurdun hem yemek gibi olsun. Değil mi?
Evet. Bu, bir de hava çok soğuk gerçekten de.
Böyle böldüğüm suyu böyle kata kata. Evet.
Bu soğukta bir de köy tavuğu daha bir protein.
Aynen. Ha işte aynen. Ondan böyle olsun dedim. Ceketim bile çıkarmadım. Bak şuna bak. Geldiğim gibi.
Hava soğuk.
Aynen. Öyle.
Hacı anne, oldu mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Oldu oldu. Maşallah. Şuna baksana.
Hmm, güzel oldu.
Tencereye bile yapışmıyor bak.
Evet.
Şöyle.
Eline sağlık, güzel oldu.
Önce bunun hamurunu yaparsın. Bunun hamuru sabahtan olur aslında.
Hı.
Böyle şey olacak. Koyulacak. Ama ben sabahtan evde olmadığım için bugün böyle yaptım.
Evet.
Şimdi bunu incecik sereceğiz böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Öbür videolarımda da vardır. Geçen sene de yapmıştım ama şey ya. Bunu da galiba böyle.
Sanki hamuru çok oldu gibi mi?
Hayır, hamuru az.
Ha.
Aa, biz seviyoruz hamurunu. Çok mu olurmuş çorbayla hamur? Böyle. Arkadaşlar kış geldi, hava soğudu.
Kar.
Bugün de Nazilli'deydim ben. Evde geç <laughs> ne zaman kestiysek tavuğu, ev tavuğu varmış. Onu görünce dayanamadım. En iyisi dedim ben. Yemeğim de yok. Birgül de hasta, beli ağrıyor Birgül'ün de. Onlar en iyisini dedim, sıcacık dedim bunu yapalım.
Allah razı olsun.
Sıcacık içelim dedim. Hasan amca da hasta. Belki ona da veririm.
Ha, evet.
O da hasta.
Eline sağlık. Allah hayrını kabul etsin.
Tavuklarına bile ben bakıyorum onun. Bayağı çok hasta.
Benim için böyle. Önce tam büyük siniye göre ayarladım da yalnız şey oldu işte.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Dediğim gibi hani böyle bir kişi karıştıracak. Bir kişi de suyunu dökecek bunu.
Evet.
Ben hepsini bir yapınca biraz şey böyle pütürlü oldu.
Hmm. Hayır hayır, güzel oldu Hatice.
İnşallah iyi olur ya.
Yo yo.
Tadı güzel ama. Tadına baktın mı?
Yok, tadına bakmadım.
Tadı çok güzel.
Yo yo, güzel oldu.
Evet, şöyle.
Görüntüsü de güzel.
Böyle yapacağız. Şimdi bunu dışarı bir atarız. Balkonda hemen soğur bu. Tavuğu pişiyor şimdi.
Evet.
Tavuğunu da şey yaparız. İşte böyle bunu.
Maşallah bunları millet saatlerce, sen şipşak yarım saatte.
Yarım saatte yemekler hazır.
Aynen.
Evet canım benim. Bu da böyle işte. Bunun içinde şimdi çorba yapacağım ama bu küçük, bunun içinde yapmayalım çorbayı.
Hı.
Çorbayı bayağı çok yapalım.
Olur.
Şöyle. Tamam.
Olur.
Ha, şey, benim bastığım yere basacak mısın?
Hı.
Ha.
Hacı anne, şu anda ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tavuğumuz pişti. Bu şekil.
Ay, rengine bak, gerçek bir köy tavuğu.
Bunu geçen sene beslediydim ben ya.
Maşallah sapsarı.
Öbür evde, hep öbür evde dondurucusunda kalmış bunlar.
Bir tam göstersene içini. Heh.
Şöyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hı.
Bu şekil tam bu arabaşı. Tam bu arabaşı tavuğu böyle.
Gerçekten.
Görüyorsun değil mi?
Hiç yağ bile gerek yok.
Şöyle tut. Yok, yağ koymasan olmaz. Ben çekse şöyle.
Heh.
Yağ koymasan olmaz çünkü tereyağsız bu güzel olmaz. Tereyağı koyacağız. Şimdi tereyağı, salça, un, kırmızı biber.
Hmm.
Böyle tane tane az acılı. Öyle yapacağız. Şimdi hamurunu yaptık, bunu yapacağız şimdi yani.
Hamur.
Hamurundan çorbasını geçtik şimdi. Şimdi ne yapıyorum? Haşlattığım tavukları tepsiye çıkarıyorum. Şöyle. Buraya da sade ayak koymuşmuşum biliyor musun?
Hmm.
Baksana. Pişmiş. Ah!
Dikkat et.
Pişti mi acaba ya?
Pişmiş Hatice'm. Dur çatal getireyim.
Bir tane çatal getirsen ya. Şimdi bunun suyunu kullanacağız orada. Sen bunu şöyle görüyorsunuz değil mi? Bunu sen böyle didikle, ben şeyini hazırlayayım. Ununla şeyini hazırlayayım. Yağını, tereyağını koydum şimdi. Biber salçası koyacağım. Şöyle.
Şu derisini. Ay.
Hepsini küçücük küçücük yap hepsini. Ne varsa. Bunları bir ayır koy bir yere kenara. Şöyle.
Bunu işte böyle toz renkli koyalım buna biraz şey. Pul biberi, renk biber de koyalım biraz. Çünkü tereyağında salçanın yanması lazım. Biraz da şey biberi koyalım, olur mu?
Olur. Ne biberi?
Kırmızı biber koyacağım ama şunlar tohum almak için aldıydım ama bunlardan koyalım bari birkaç kadar içine. Şöyle atalım. Olmaz mı?
Olur.
Şöyle kısa kısa keselim. Şöyle. Çorba hani acılı olması lazım bunun ama çünkü hacıya dokunuyor ya acı. Ondan acı yemiyoruz böyle. Şöyle görüyorsunuz, kırmızı biberleri de atıyorum içine. Zaten ben bunun tohumunu almışmışım. İnşallah bunlar acı değildir ya. Ulviye'nin biberidir bu inşallah. Şöyle attım. Bunlar tohum olsun. İçindekiler. Şöyle koydum. Şimdi bunun içine tavuk suyu koyacağız. Ondan sonra şey, biraz da su koyarız, çoğaltırız yani. Ondan sonra un koyacağız. Şöyle tavuk suyu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok şey değil mi? Çok pişmemiş.
Hı?
Çok sert.
Yok, o ev tavuğu olduğu için öyle.
Ondan mı?
Tabii canım. Şöyle, şöyle, şöyle olsun da. Ketilde su vardın değil mi?
Var.
Onu da koyalım onun içine. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olur inşallah.
Güzel olur Hacıcığım. İlk yapmıyorsun.
<laughs> Evet. Aynen. Şimdi bunun içinde de biraz hamur yapacağım, böyle şey olsun o güzelce. Şöyle görüyorsunuz. Birgülcüğüm şimdi Yağını, salçasını, biberini koydum.
Güzel oldu. Eline sağlık.
Şimdi un, böyle makarna gibi un yapacağım içine. Biliyorsun ya hani.
Evet.
Aha. Böyle bir bölümde tabii hazırlıyor. Ayaklarını ayırıyor. Aa, siyah siyah gösteriyor. Neden siyah gösteriyor acaba Birgül? Abi sen sapsarı değil mi?
Evet.
Ben sapsarı ama ne siyah gösteriyor bilmem. Böyle işte.
Evet, son finalimiz, çorbamız.
Evet. Çorbalarımızı koyuyoruz. Çorbalarımız oldu artık. Arabaşının çorbası. Oo, etine baksana. Maşallah. Şimdi buradan Hacı Bey'e böyle veriyoruz. Ben şuraya geçeyim bir.
Hı.
Şunu keseyim.
Evet, hamuruna bakın.
Önce Hacı Baba'yı doyuralım da o gerisi bir şey değil. Şöyle yapıyoruz.
Çorba da koyu olmuş hacı.
Koyu oldu hacı, olsun. Bugün böyle oldu. Akşam namazında olan şey bu, böyle olur.
Neden su katsın?
Daha şimdi geldim işte.
Su katsın.
Yok. O zaman tadı gider onun. Sen ye onu, sen bakma. Tavuğum var benim, bir daha yaparım. Hacım benim, sen ye yalnız. Aha, şey tabak getirecek misin güzelim ya? Şuna baksana ne kadar güzel olmuş. Dantel gibi, dantel. Şuna bak.
Buyurun.
Ben çekiyorum. Ben çekiyorum bu.
Evet, dur.
Şuna baksana. Ne kadar güzel hacı. İnce istedin ya bak. Aa, çok harika. Bismillahirrahmanirrahim. Ay benim elim değil, hakkım. Aa, çok büyük kesmişim bunu. Ha, al al, bunu vereceğim sana. Al. Güzel.
Beğendin mi Hacı Baba? Tadı nasıl olmuş?
Sen de bir gün sen de getirsen ya şeyi.
Otururum. Otururum ben.
Otur hadi sen de. Buradan, biz buradan alalım, olur mu?
Arkadaşlar finalimiz bu.
Evet. Şey.
Herkese afiyet olsun.
Dur sana da koyayım. Şuraya da.
Bizi de izlemeyi unutmayın.
Evet.
Abone olmayı da. Görüşürüz. Göz hakkınızı helal edin.
Evet. Çünkü soğuk diye yaptım ben bunu, bir de öbür evden geldim. Nazilli'den geldiğim için sabahleyin varınca tavuk çıkarmıştım. Ne yapayım ne yapayım akşam üzeri hemen bunu düşündüm. Hem ekmeği yanında. Yani tembel işi yaptım.
Hayır işte tembel değil, bu en ağır iş bence.
Ha?
En ağır iş hamuru kıvamını tutturmak bence büyük bir marifet.
Evet, aynen. Evet, evet. Aynen.
Herkese iyi geceler, iyi akşamlar diyelim.
Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
Göz hakkınızı da helal edin.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Şöyle. Ay şöyle görüyorsunuz değil mi? Dur. Kapattın mıydı?